Hello. Evet, bugün sizlerle beraber kalemliğimi düzenleyeceğim. Part 1. Evet, ilk önce minik tatlı bir kedi patili bir silgim var. Çok tatlı. Ayrıca bu Lavinia kokuyor. Ben bunun kokusunu çok seviyorum, o yüzden arkaya koyacağım. Şimdi şöyle bir tane oje gibi bir fosforlu kalemim var. Bir saniye, onu da hemen açacağım. Şöyle. Böyle. Rengini böyle bir göstereyim. İnşallah gözükür. Gözüküyor mu? Neyse, herhalde gözüküyordur. Şimdi bunu nereye koyalım? Bunu şuraya koyalım. Ay bismillah, yok buraya koyalım. Sonra bir tane görünmez kalemim var. Böyle. Teddy'den aldım. Aldığım yerlerin bazılarını biliyorum. Onları söyleyeceğim. Evet, şöyle tutalım ışığını. Şurada böyle bir çizik attım. Fark ettiniz mi? Neyse, tamam. Bunu şuraya ateşleyeyim. Şimdi buradan bir tane kalemim var. Bu kalemimi de şuraya koymak istiyorum. Burada kırmızı kalemlerim var. İki tane. Birisini çok fazla kullandım. O yüzden biraz kısaldı. Şunu çok fazla kullandım. O yüzden bayağı bir kısaldı. Bunları da buraya koyuyorum. Evet, şimdi böyle tatlı bir tane. Minik böyle ıcıklı mı ıcıklı, tatlı mı tatlı bir tane kalemim var. Onu da buraya ateşliyorum. Çiçiu. Evet, burada da bir tane pasta kokan bir tane kalemim var. Ay kalem diyorum, silgi pardon. Ay kafam karıştı. Koklayalım. Evet, güzel kokuyor. Bence bunu da şuraya koyabiliriz. Evet. Uçtan ucu şuraya koymak istiyorum açıkçası. Hoppa. Ay kapanmıyor. Ah. Kapanmıyor. Heh. Evet. Böyle de bir tane kalem tıraşım var. Şöyle aynısı da var. Şöyle aynısı da. Neyse. Şu bir dakika. Şurası da şey işte böyle kalem açma yeri. Pardon, özür diliyorum.
Bir saniye ya, kameranın ayarı gitti. I'm sorry, kameranın ayarı gitti. Neyse. Evet, bunu da buraya koyuyorum. Böyle tatlı kromili bir fosforlu kalemim var. Şimdi bunu da elime çizerek göstereceğim. Evet, bu kolay gözükür yani. Bir saniye. Heh, evet arkadaşlar, kamerayı ayarladım. Bunu da buraya koymayı tercih ediyorum. Burada da eski kalemliğime sığmıyordu bu. Tabii o şu kedili kalem tıraş da sığmıyordu. Ben o yüzden bunu da şuraya koymak istiyorum. Böyle oldu kalemliğim. Bakın burada böyle böyle kalemler oldu burada. Burası böyle oldu. Burada da bir tane uç var. Bir sonraki bölümde daha çok renklendiririm kalem kutumu. Öptüm. Bye.